Evet. Sıçra, sıçra. Bravo. Çık. Blokajlara dikkat. Eller dikkat. Kaleci pozisyon aldı. Bravo. Çık. Evet. Pozisyon aldım. Evet. Çık. Evet. Sıçradı. Pozisyon. Geldi. İki ayağını da kullan. Bir sağ ayak, bir sol ayak kötü de gelebilir. Sıkıntı yok. Sağ iki ayağını da kullan. Aferin iyi. Evet. Bravo. Aferin. Çık. Evet oğlum. Bravo. Çık. Tek ayak basıp geri dönüyorsun. Evet. Evet. Bravo. Evet. Harika. Çık. Evet. Bravo. Aferin Kerim, bana gelsin. Korkma. Vur topa. Vur topa. Darbe yap. Evet Yağız. Evet oğlum. Aferin. Çık. Evet. Bravo iyi. Evet oğlum. Aferin iyi. Çık. Geldi Kerim. Aferin koç. Evet. Tek ayak basmana gerek yok. Tamamla orayı. Bravo iyi. Çık. Evet, harika oldu. Aferin Kerim. Evet oğlum. Hop bravo. Oraya tam bas. Hoba. Geldi. Bravo. Buraya sol ayakla basacaksınız. Buraya sol ayakla. Tamam. Geldim. Sol ayakla basıp sağa çekiyorum. Unutma. Hazır. Hoba. Evet. Bravo. Solla bas. Bravo iyi. Çek. Evet aslanım. Bravo. Çek. Kerim birazcık beklemen lazım. Onun kalkmasını bekle. Evet Yavuz. Çek. Evet harika. Yaptım. At kendini öne. Çek. Evet pozisyon aldım. Harika. Aferin iyi. Göreyim o tekniği. Çek. Evet parmak uçlarında. Göreyim tekniğinizi.